Neden koruyucu alev almaz ve antistatik ürün kullanmalıyız? Alev almaz antistatik ürün, koruyucu olduğu gibi önleyicidir de. Nasıl mı? İzin verin bir örnekle açıklayalım. Patlayıcı ve yanıcı maddenin bulunduğu bir ortamda statik yüklenmeden oluşabilecek kıvılcım patlamaya neden olabilir. Giyilen elbisenin antistatik özelliği patlamayı engelleyebilir. Kontrolünüz dışında bir patlama olması veya yanıcı bir maddenin aniden alevlenmesi halinde ürününüzün sadece antistatik olması yeterli olmayacaktır. Bu durumda alev almaz bir ürün size koruma sağlayacaktır. Alev almaz ve antistatik ürünler çalışma ortamına bağlı olarak şu risklere karşı koruma sağlar: Patlamalar, alev yayılmaları, yüksek sıcaklıklar, elektrik ark patlamaları, ergimiş metal sıçramaları, kaynak sıçramaları. Alev almaz ve antistatik ürünler bu risklerle karşı karşıya kaldığımızda kaçış için zaman yaratır, hayatta kalma şansını artırır, yanık seviyelerini azaltır. Unutmayın, ürününüzün her zaman koruyucu ve önleyici özellikte olmasını istemelisiniz.